Herkese merhabalar ve günaydınlar diliyoruz. Evet, haftanın önemli gündem maddelerinden bir tanesini geride bıraktık açıkçası. Fed'in Mart ayı toplantısına ilişkin tutanakları takip etmiştik. Hatırlanacağı üzere zaten faiz artışının gerçekleştiği ve Fed üyelerinin iki bin on yedi yılının geri kalanına ilişkin iki adet faiz artırı beklentilerini korudukları toplantıya ilişkin olarak piyasalarda hareketlilik yaratan gündem maddesi açıkçası bilançonun küçültülmesi mevzusu oldu. Hatırlayacak olursak şu an için Fed'in bilanço büyüklüğü dört buçuk trilyon dolar seviyelerinde ve tarihi zirve seviyelerine ulaşmış durumda. Şu an için, e, hali hazırda cari durumda çok da fazla bilançonun küçültülmesine ilişkin sert bir adım atılması beklenmese de özellikle şu an için Fed Başkanı Janet Yellen'ın görev süresinin dolmasının ardından yeniden bilanço küçültme mevzusu bir süre daha gündemimize yer alacak diye düşünüyoruz açıkçası. Bu kapsamda baktığımızda söz konusu bilanço küçültme meselesi bir miktar A B D dolarına dünya genelinde birazcık daha değer kazandırmış durumda. Bunu görüyoruz açıkçası. Haftanın geri kalanına ilişkin olarak ise önemli gündem maddelerinden bir tanesi, kalan önemli gündem maddelerinden bir tanesi Amerikan ekonomisine ilişkin Mart ayına dair istihdam raporu olacak. Bugün gündemimiz sakin. Sadece her perşembe takip ettiğimiz istihdam verilerinin dışında Amerika'da çok da fazla önemli bir gündem maddesinden bahsedebilmek söz konusu değil. Sadece fiyatlamalardaki farklılıktan bahsedecek olursak dolar hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine karşı değer kazanma eğilimini sürdürüyor. Hafta başında küresel risk iştahında birazcık daha azalış görmüştük. Bu kapsamda güvenli liman niteliğindeki altına birazcık daha talep vardı. Altının da bir miktar kazançlarını geri verdiğini düşünüyoruz. Şimdiden herkese iyi günler dileriz.